Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Adıyaman'da üniversiteye hazırlanan gençler için Üsküdar Obası kuruldu. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen sosyal medya hesabından hem eğitim hem barınma ihtiyaçları tamamen burada karşılanacak notuyla duyurdu. Başkan Hilmi Türkmen deprem bölgesindeki çalışmalarına bir yenisini daha ekledi, dedi.
Adıyaman'dan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Burası Adıyaman Kahta yolu üzerinde Beşpınar Mesire Alanı, yeni adı Üsküdar Obası. Burada gördüğünüz bu Kırgız çadırlarından iki yüz tane çadır kurduk. Burası hem bir yaşam alanı hem bir eğitim kampı olarak pazartesiden itibaren hizmete giriyor. Burada sekiz yüz tane insanımız, gencimiz, aileleri kalacaklar. Bir taraftan eğitim görecekler, bir taraftan da geçici barınma yeri olarak burada yaşamlarını sürdürecekler. Güzel bir alan, ulaşımı kolay. Burada e, yemekleri, iftarları, sahurları organize edeceğimiz güzel bir e, alan ortaya çıktı. E, hem Kültür Bakanlığımız, hem Milli Eğitim Bakanlığımız, hem de Üsküdar Belediyesi olarak burada bir taraftan eğitimi, bir taraftan diğer sosyal faaliyetleri, bir taraftan da barınma ihtiyaçlarını temin etmiş oluyoruz. Bu Üsküdar Obası, Beşpınar Eğitim Kampı, yaşam alanı buradaki hemşehrilerimize hayırlı olsun.